Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber elimde de görmüş olduğunuz üzere e, hemen ismini okuyorum, ismi çok uzun. Remington e, Pro Soft Curl yirmi beş milimetre saç maşasını birlikte deneyeceğiz. Size uygulamalı olarak göstereceğim. Lafı ben hiç uzatmayı sevmem biliyorsunuz. Samimiyetsizlikten de hiç hoşlanmam. Saçımızı yapmaya başlıyoruz. Ürünün şu şekilde açmasını göstereceğim. Bu dereceli bir saç maşası. Şu yanda görmüş olduğunuz şurada hemen yerden bir kere tıklıyorsunuz ve ürün açılıyor. Daha sonra şöyle yükseltebiliyorsunuz, şöyle alçaltabiliyorsunuz. Ben şu an yüz doksan derecede yapacağım. yüz seksen derecede benim için yeterli. Ama şu an videoda olduğum için hızlı bir şekilde saçımı yapıp bitirmeyi planlıyorum. Ondan önce biliyorsunuz benim şöyle Arzum R elli iki altmış iki gibi bir şeydi bunun ismi. Onunla ben saçlarıma böyle bir düzgünlük veriyorum. Ondan sonra başlıyorum. Daha böyle derli toplu kuaför yapılmış gibi bir maşa elde ediyorum o şekilde. Kanalımdaki en son videoda bu ürünü anlatıyorum. Evet, saçım biraz kabardı. Ama şöyle en azından saçımı hem taramış oldum hem bir düzgünlük vermiş oldum. Şu şekilde yaptım. Arkadaşlar beş dakikada yaptım. Yani bununla düzleştirmeye çalışmadım bu arada. Sadece saçımı toparlamak için yaptım. Saçımı bu şekilde bölümlere ayırıyorum. Başka türlü bitirmem çok zor. Bu kısmını birazcık daha düzleştiriyorum. Daha sonra yapıyorum, büküyorum, yapıyorum. Bu şekilde yapıyorum. yirmi beş milimetre olduğu için şu şekilde bakın. Maşa boyu bu şekilde oluyor. Eğer şöyle yapmak isterseniz de bakın böyle yaparsanız da şu şekilde bir maşa oluyor. Ya ben şu şekilde maşayı daha çok seviyorum. Böyle yani şunu açmak daha zor yani. Şöyle alıp bakın bunun yönüne, bu bu tarafa yönüne. Şöyle alıp onun yönüne doğru ve maşayı yukarıdan tutarak yapıyorum. Çok beklememe gerek bile yok. Maşayı zaten direkt yaptırıyor. Şöyle. Burası da öyle oldu. Evet. Arkadan göstereceğim.
Kapatmıyorum bakın. Maşayı kapatmıyorum. Açık yapıyorum. Çünkü kapatınca e, iz kalıyor. Bu yönde kalıyor. Diğer yönde kapatıyorum. Bununla da şöyle de yapabiliyoruz. Onu da gösteriyor. Arkadaşlar ben size stilleri gösteriyorum şöyle. Şöyle de bir maşa yapabilirsiniz. Şöyle. Bakın burada bu yönümde ben kapatıyorum kapağını. Diğer yönümde kapatmıyorum. Önümü şekillendirmede de şöyle alıyorum. Şurayı. Şöyle alıyorum. Şöyle geçiyorum. Şöyle. Doğal bir bitişli oluyor. Ve sonuç bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Böyle hem doğal hem böyle şık olmak istiyorsanız bu maşayı tercih edebilirsiniz. Ben çok memnunum. Bakın. Çok doğal bukleler yapıyorsunuz ve eforsuz yani. Arkadaşlar bunu ben sekiz dakikada falan, on dakikada falan yaptım. Ve saçımı boyunu görüyorsunuz ne kadar uzun. Böyle. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.